Bass in your face.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye ve Hırvatistan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Yanımda babam var, dedem var. Yine ilgili ne düşünüyorsun? Skor tahmini neydi?
Kaybederiz gibime geliyor ya.
Kaybeder miyiz?
Hayır.
Kaç kaç?
Türk milli takımına olan inancımızı kaybettik maalesef. Neden kaybettik? Çünkü yani bir Kuntz diye bir adam getirdiler. Çorbacı mıdır, şekerci midir nedir belli değil. Aldımın içine et. Montella'yı getirdiler. Montella Adana Spor'u çalıştırmış. Adana'dan başka kimi çalıştırmış ben bilmiyorum. Ben mesela Sergen Yalçın'ın gelmesini çok istiyordum milli takım başına. Ya bilmiyorum yani bizim kalibremizde hocalar değil yani bunlar. Çok umudum yani inşallah kazanırız ama çok umudum yok yani. Bir de deplasman, Hırvatistan deplasman zor deplasman. Çok umudum yok ama sadece şuna güveniyorum. Biz Türkler böyle çok enteresan yerlerden girip çok rahat çıkabiliyoruz. Ona güveniyorum. İlginç bir top oynayabiliriz. İnşallah Montella, ben çok hani bu takım başına gelmesini beğenmedim ama inşallah beni yanılsın yani başarılı olsun da diyorum yani.
Evet de sen düşünüyorsun, skor tahmini neydi? Baba sen skor tahmini söylemedin.
Vallahi
Skor tahmini 2-0 yeniliriz diyorum.
Tamam, sen ne düşünüyorsun?
Hırvatistan zor bir rakip. <clears throat> Çıkıp oynayacağız yani, futbol bu. Hani bir şey gibi düşün bunu yani, bir derbi maçı gibi düşün yani. Hani öyle bir havası var. İnşallah yeneriz yani.
Kadro da garip bir kadro çıkarmış.
Arkadaşlar ben de nasıl diyeyim böyle
Ben 2-0 diyorum.
Yeneceğiz mi?
2-0 yenileceğiz.
arkadaşlar ben de diyorum ki ilkten Hırvatlar bastırır, sonra Türkler bütün gücünü verir diyorum. Ben de 2-1 Türkiye alır diyorum.
İnşallah.
İyi, hadi bakalım.
Ben ciddiyim.
Senin dediğin olsun inşallah.
<clears throat> İnşallah senin dediğin olur. Ama karşıdaki dünya üçüncüsü oğlum.
Evet.
Bizimkiler de maşallah ayakları yere basmıyor yani.
Hırvatistan Türkiye mücadelesi başarılar milli takımımıza.
Hadi bakalım.
Şutalo, Gvardiol,
Barış Alper forvet oynuyor. Tek forvet. Enteresan bir tercih.
Barış Alper.
Evet.
sol kanat,
Sağ kanatta İrfan Can Kahveci.
Barisic, Gvardiol,
Oho maşallah görünüyor.
Barış Alper iş yapabilir ama ben sana söyleyeyim.
Livakovic.
Vallahi hiç zannetmiyorum.
Çünkü kapalı kapanmayan böyle açık oynayan takımlara iş yapıyor arkada fırsat.
Uzun mesafeli isabetsiz pas Livakovic'ten.
O fiziksel olarak oralarda
Cenk Özkaçar taç atışını kullandı.
Livakovic falan şeyin Hırvat kaleci.
Fenerbahçe'nin file bekçisi Livakovic Hırvatistan'da kalede ekrana yansıdı. Samet sonuç getirdi
Ama söyleyeyim.
Kadro
Barış Alper
Oha
iyi de.
Kerem.
faul bu.
Barış Alper önünde kaldı. Barış Alper Livakovic.
İyi
Oo.
Gole yaklaşıyoruz.
vallahi.
İkinci dakika.
Görüyor musun Barış Alper? Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper.
İyi
Benim dedim o.
<laughs> Ne yapacağı hiç belli değil biliyor musun?
oradan. Oradan çabuk vurdu bak, tehlike yarattı.
Ya.
İşte
Oradan gitmeye kalksaydı yani.
Ama burada faul var ha.
pozisyon Kerem Aktürkoğlu. Stanisic'i geçen Barış Alper.
Of. Kaleci kurtardı ha, goldü.
Top dışarı gitti, korner.
Kurtardı mı?
Kurtardı.
Kaleci kurtardı yoksa goldü.
Barış Alper Can topu başında.
Livakovic yesene bir tane oğlum, aynı memleketteyiz ya.
Hakan gitti şimdi köşe vuruşu için.
Orada Bosna mı?
Yesene oğlum. Dümenden yesene bir tane ya. Hırvat.
Hırvat mı? Biz Hırvat mıyız?
Fener'in kalecisi.
Anthony Taylor ceza alanı içindeki oyuncuları uyardı.
Bizde oynuyor ya, bizim ülkede oynuyor ya.
Fener'in kalecisi.
Hakan topu aldı İrfan Can yanına.
Fener'in kalecisi ya, ondan diyorum hani dümenden bir tane ye oğlum, hani ne olur araya sıkıştır.
Ha.
Solda Kerem'in
Ya Kerem'e atacaktın ya.
Hadi be. Çok iyi, yok yok.
Sola doğru atsaydı var ya.
Bence de iyi, bence iyi düşündü adam, inanılmaz müdahale etti ya. Ah be.
Kerem'in olduğu yöne atsaydı.
Paşalic.
Kerem offside'da.
Bak burada Barış Alper gol atacak bak.
Benim dediğim
Gol.
Kerem vurdu, Livakovic.
Ah be.
Oo.
Bravo.
Güzel vurdu ama. Kaleci de
Barış
Barış Alper
güzel.
Alper'i görüyor musun nasıl yıkılmıyor?
ortaya. Kerem Aktürkoğlu, Livakovic.
Helal lan Barış Alper sana.
Dakika 9.
Dur dur gol geliyor. Barış Alper'e bak ya.
Bursa'daki gibi başladı maç. Dilerim. Gol geldi savunma arkasına. Kerem kaleciyle karşı karşıya.
Hadi, hadi oğlum. Koy.
Kerem vurdu,
Ulan
Ulan tek vursana.
Livakovic.
aşırsana Kerem ya. Aşırsana üstünden oğlum ya.
Stanisic geldi korner.
Aa, topu kontrol etti, ondan sonra vurmaya çalışıyor. Ulan aşık.
13.
Ya
dakika.
Tek hareket. Allah Allah. Ulan.
o kadar kötü vurdun ki yani.
Uğurcan bu pas.
Bak şimdi dikkat et.
küfür eder gibi vurdu
Pas olsun
Bak şimdi bak, yok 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 bak bak.
ya.
isabetli pas attı.
Bak
Bak burada.
İkinci kalecinin
aşırtabilir bak.
Topu
gerisinde
Çok içine girdim bu oğlum
niye?
onun
ya.
Her topu niye kontrol
pası.
Ya plase de yapmadı, üstüne vurdu ha.
ediyorsun? Bak topu bak bak
Bak
Kerem kaleciyle
indiriyor bak.
aşırtacaktı, burada
karşı karşıya
Ha bak
aşırtacaktı.
kontrol.
indiriyor orada.
Yok hala da göre göre üzerine vuruyor ya.
Livakovic. Sonrasında Stanisic.
Bu kadar saçmalık mı olur ya?
Çok kötü vurdu.
Abi bir şey
Ya
Livakovic'in sakatlığı
yapmadı.
aşırtacaktın ya da plase yapacaktın ki.
söz konusu.
Ah be oğlum be.
Omzunda bir problem var.
Yani bunlar gelmez bir daha bak. Bak yine başladık.
13.
Kaçırmaya başladık. Gol yiyeceğiz yani.
dakika bitti.
Ne kadar ne?
Livakovic'e ne oldu ki ya?
Bu kadar kaçırırsan adamlar atar abi. Bu kadar kaçırmayacaksın ya.
Adamlar bunu yakalarsa koyuyorlar bunu.
Hedefi bulan 3 şutumuz var Hırvatistan'ın şu ana kadar.
Be.
Kovacic'i düşündü Kovacic. Sol kanat Barisic.
Nasıl adamlar buradan bire
Samet karşılıyor Barisic. Samet. Abdülkerim.
Aferin Apo be.
Korner.
Hadi be abicim ya. Hadi uyuduk ya. Adamlar zaten.
27. dakika. Petar Musa ekrana. Kerem araya girdi. Kerem Aktürkoğlu.
pas hatası.
Salih. Pas Barış Alper'in koşu yoluna.
Hah.
Barış Alper.
Aha.
Hadi aşırt.
Livakovic çıktı.
Koydu be!
Koydu.
Barış Alper!
Gol! Kuzey!
<laughs> Ben de dedim.
Kuzey! Çal davulcu.
Ben de dedim. Kuzey <laughs> fazla mı oldu?
Çal davulcu.
Barış Alper çaktı.
Bam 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 bam.
Zrank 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 Barış Alper.
Bravo, bak akıllı vuruş yaptı oradan, görüyor musun?
<laughs> Ama kaleci orada, kalecinin şeyini biliyor musun?
Kaleci tabii.
Tamam.
Tamam.
Barış Alper.
Kaleci.
Kaleci sen ne çıkıyorsun ki ya?
Kaleci.
Livakovic ya.
Mükemmel düşünce.
Yakıştı mı sana?
Mükemmel pas.
Ama ben de dedim Livakovic bir tane ye bu oğlum dedim.
Salih bu pas.
Ama offside olmasın pozisyon.
Gvardiol.
Yok değil değil.
Yok değil yani.
Baksana niye çıkıyorsun ki öyle
Bak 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 bak.
Livakovic
Bak
baba?
çıktı.
Bak.
bak bu sefer ha bak bu
Barış'ın golü.
Ama ne dedim, Barış Alper gol atacak dedim değil mi ben?
akıllı vurdu.
Ya.
Gol
Bak bu
Abi bir dakika.
inceliyor.
Baba bir şey diyeceğim.
Kaleci de dua ediyor. Gol olmaz inşallah diyor.
Ben bu Livakovic'i şeyim.
Ha verdi. Oo!
<laughs>
Zing zing zrank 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 zrank.
dedim ya ben
Bir kez daha
<laughs> Hoppa.
sana
yüksek gol.
Baba.
Alper'in şeyin çizginin oradan çıkış şeyini
Barış Alper.
Ben Livakovic Harun Can'a benziyor.
gördüm ben onu.
Hakan Çalhanoğlu, kaptan Gvardiol,
Yerden nereye atıyorsun?
Brekalo, Modric,
Yani Hakan öyle bir top attın ki oğlum yani. Küfür gibi top attın ya.
Luka Modric, Paşalic, Barış Alper Gvardiol,
Olsun.
Dur tamam güzel ataktayız hala.
dönen top İrfan Can, rakip yarı alandayız. Ferdi. Ferdi, Brekalo mücadelesi Ferdi. Ferdi sağ ayak orta Kimmich.
Ay!
Ah be, ah be.
Oo. Bak bak tek top olunca nasıl tehlike yaratıyorlar.
Tabii ya.
Bir solda bir sağda Kerem Aktürkoğlu.
Çabuk oynayacağız. Çabuk çabuk. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha ilk yarı bitmeden bir tane daha yerleştirelim.
Bir savunmada bir ileride Kerem Aktürkoğlu. Bu kez şutu top dışarı gitti.
Hadi bakalım çocuklar. Adamlar da şaşırdı ha. Ama gerçi adamın bayağı eksiği varmış galiba.
Gvardiol.
Ya.
Böyle yakalamışken işte bitireceksin işi.
Brozovic.
Onlar bizi böyle yakalasa kötü günümüzde beşler gönderirler.
Eksik meksik anlamam ben.
Barisic.
He.
Kim çıkıyor? Hırvatlar çıkıyor. Bitti.
Aynen öyle, aynen öyle.
Brozovic.
Yok efendim eksikmiş de falan filanmış.
Barış,
Ah be Barış.
Ah!
Şutalo, Barış,
Aha.
Aha!
Oha <laughs> nasıl aldı gördün?
Stanisic. Oyun devam ediyor yine.
Bir adamın
<laughs> Helal lan.
Geç kaldı ama ayaklar kuvvetli ya.
üstünden atladı baba.
Bir ayak koydu önüne adam gitti.
O. <laughs>
Ya.
Baba önüne baba önüne
Helal lan Barış Alper.
Kovacic.
ayak omuzu bir attı, adam takla attı orada.
Barisic.
Adam önündeydi. Öyle omuz ayak vurdu, adamı uçurdu. Helal olsun be. Hakem de. Yalnız Hakan Çalhanoğlu çok konuşuyor ya.
45 artı 2.
Nasıl?
dakikadayız.
Ya mesela İrfan Can'a bir şey oluyor, böyle yapıyor.
Stanisic.
Arka tarafa bir şey oluyor,
O oynayamıyor.
Şutalo.
Çenesine vurmaya başlıyor.
böyle yapıyor.
Gvardiol.
Ona top atamıyor, böyle yapıyor.
Ha.
Kardeşim sen kendin gerekeni yapsana sen.
Kovacic. İki Manchester City'li paslaştı.
Allah Allah.
Kovacic geriye Brozovic'e gönderdi sonrasında. Topu kaptı. Sağda İrfan Can.
Ya Allah!
Aa İrfan be, yapma, çok kötü oldu ha.
Olmadı. Gvardiol. Bir fake. Gvardiol. İsmail, Kovacic, Samet. Dönen top
<laughs> Samet'in
Oo, fena
Brekalo.
böbrekler gitti.
vurdu ha.
Brekalo.
Ay sakat ha.
Şimdi kontrol Petar Musa, Uğurcan.
Samet'in böbrekler gitti baksana.
Samet ha, şimdi düştü.
Samet bıraktı vallahi.
Yerde kaldı.
5 dakika sonra <laughs> 5 dakika sonra düştü.
45 artı 3.
Samet sakatlandı.
Top geldi ya Samet'e.
Sakatlık yaşıyor.
Oh, baba.
Ulan dedi hoca. Seni de çağırın kalkamayacağım
Baba,
Kerem dışarıya
ayağa.
Samet'e top gel.
gitti. Samet.
Abi biz
<laughs> Baba.
Yerinde duruyor.
45 artı 3. dakika Uğurcan.
Evet bravo.
Bak Samet gitti.
Bravo be.
Samet gitti.
Böyle işte oğlum.
İki performans.
Samet gene attı kendini
Milli takımımız
Tabii.
Samet ha.
Montella'nın ilk maçı.
Tabii. Herif öyle bir vurdu ki patlatmasın.
İzledik. İkinci yarı bu performansımız devam eder.
<laughs>
TRT1
Ne diyorsun?
patlatmasın.
İlk yarı.
sizlere ikinci
İyi güzel güzel maç oldu.
Bir dakika ben diyecektim onu ya.
Samet'in sakatlığı ve sağlık görevlerinde şimdi oyun alanına
Güzel pozisyonlar yakaladık. Bir tanesini attık zaten.
Evet, ilk yarı iyi oynadık, en az girdik.
geldi.
Tabii.
Biterken Samet'in yanındalar. Barış Alper'in golüyle ilk
Bence de iyiydik.
Nasıl yani?
Değil mi?
Nasıl geçti?
yarıyı 1-0 önde tamamlıyoruz.
Kerem'in iki tane pozisyon Kerem bizim harcadı.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Evet. İyiydik.
Ya ben nasıl diyeyim?
İki tane.
Ben dedim ilkten Hırvatlar basar dedim.
Hı hı.
Ama ilkten biz basmaya başladık. Böyle bir şaşkınlık geldi bana.
Evet. Evet.
İnşallah Samet'e de bir şey olmamıştır.
Yok, Samet'inkine bir şey olmamıştı.
Tamam Kuzey.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti, ikinci yarı görüşürüz.
Bakalım.
İkinci yarı başlıyor.
Türkiye.
Başarılar milli takımımıza.
Hadi milli takım başarılar.
Abdülkerim.
Hadi.
Gvardiol karşısında Barış Alper ceza alanı bekledi.
Yürü yürü kendin. Ulan Alper var ya.
Stanisic.
Şeye bakmaktan pas vereyim mi vermeyeyim mi diye topu kaybetti.
Livakovic.
Ne yapacağını anlayamadı biliyor musun?
Abdülkerim.
O içeriye bak.
Yok yani.
Sen al git abicim ya.
Kovacic.
Gir, direkt değil mi? Direkt dalsana
Stanisic.
Al içeriye doğru dalıp gitsene ya 2'ye 1.
sen şey içine doğru ya.
Kerem.
Ah Kerem be. Ah ne yaptın oğlum ya.
Stanisic bir hata Kerem'den. Stanisic yerden araya girdi İsmail. Bu hatayı
Allah'tan ki yani.
Oy.
Çok sakat ha.
telafi etti ve rakip yarı alana gidiyoruz.
Allah'tan adamlar.
Sakat tabii adam.
Kerem.
O da şaşırdı topu görünce önünde.
Salih. Sağ kanat.
Top sürmeye gerek yok ya de.
Hakan. Şimdi sol kanat Kerem.
Yürü Kemal.
Git
Yürü be
Topu
lan.
oğlum. Gir içeri yürü.
aldı Kerem. Şalo'yu arkasına
Barış içeri çıkar.
Yürü.
bıraktı Kerem. Kerem sola orta Livakovic.
Hadi.
Oğlum bunları kaçırmayın lan.
Ştalo'dan seken topu aldı. Livakovic.
Vallahi çok sakat.
Barış Alper'i düşünmüştü Kerem.
İyi de iyi yaptı aslında da.
Bu tip pozisyonları Kerem yerde pas.
İyi yaptı ama. Koy be!
Koydu vallahi koydu.
Koy oradan.
Alper!
Hadi be Alper be!
Ay!
Ulan Alper tam da öyle bir ayağına geldi ki.
<laughs> Ulan müthiş gelmiş ya.
Dakika 54.
Topun dibini vurmaya ne gerek var ya?
İkinci gole yaklaşıyoruz.
Vay anasını
Lan
Barış Alper
be.
süper pozisyon ya biliyor musun?
işte Hakan.
Vallahi topu da güzelce ne.
Çıkmış.
Kerem baskıya geldi. Topu kazandı, ortaya çevirdi.
Vallahi süper pozisyon biliyor musun?
Barış Alper, Ferdi de top istiyor.
Vallahi şöyle bak, tam istediği gibi topa.
Barış kendisi denedi. İrfan Can solda.
İyi de vurmuş ya. Boru gibi de çakabilirmiş onu.
Kerem topu getirdikten sonra sağ kanada açılmıştı, topu istemişti.
Çok dibe vurmuş. Benden bir deste bacak arası.
Barış Alper duvar pası verdi, cezalar ortaya.
Koyduk.
Koydu.
Kerem vurdu, Ştalo.
Aha ha ha.
Kovacic, Petar Musa, Abdülkerim prese geldi.
Basın lan orada basın.
Şimdi Brekalo, baskı İsmail.
Ah be İsmail be.
Alamadı İsmail, Brekalo. Salih geldi, Abdülkerim geldi.
Hiçbir şey yok.
Önde presimiz ve topu kazanıyoruz.
Aferin oğlum be. Hiçbir şey yok oyna.
Anthony Taylor orada. Brekalo faul bekliyor Anthony Taylor.
Aferin Apo.
Sadece yüzüne bakarak gitti Brekalo'nun.
Ha.
Pas Kerem. Kerem ortaya çevirdi.
Vallahi kesti.
İrfan Can topu
Koydu.
Hadi İrfan be.
Livakovic.
Ulan darbeli vursana oğlum
Yani bak.
Ulan
ya.
İrfan Can
İrfan be.
<laughs> Şu
Ulan oğlum.
Livakovic'le karşı karşıya kaldı vuruşu.
darbeli vursana be koçum be.
Livakovic topu aldı.
Döndürmeyin lan onları, döndürmeyin.
Hakan eski takım arkadaşı Brozovic'in karşısındaydı.
Ah.
Alanı İsmail bekledi.
Dışarı İsmail.
Hakan, Hakan
Gelişine koydu. Ah be Hakan be.
Ya vuruşunu
out.
öyle vurulur mu be?
Ah Hakan sana yakışır mı bu oğlum bu hareketler ya?
Gelişine vurmak istedi Hakan. Bu arada Petkovic ve Mayer oyuna girecek. Az önce Salih, Uğurcan, Stanisic,
Aha.
Atsana adam var aslında.
Abi şunu yapamıyorsanız yapmayın oğlum ya.
Mayer,
Yapmayın ya.
Öyle pas hataları yapıyorlar ki.
Kovacic, Modric, yerden Bruno Petkovic, Cenk, korner.
Allah'tan vuramıyor adamlara. Korner değil mi? Ayak koymuş.
Oğlum şunu yapamıyorsanız yapmayın. Uğurcan mısın sen?
Cenk araya girdi. Kovacic, Modric ikilisinin
Ya ne kadar
Hani şey sağ tarafa atmak varken dönüp topu
paslaşması ardından Petkovic.
Hayır oralarda pas yapamıyorsunuz arkadaş zaten
Burada Cenk
bak tam zamanda müdahale
ya.
kademede.
etti vallahi, yoksa var ya. Hadi oğlum hadi.
Şimdi Hakan koşuyor. Ştalo
Bas lan bas.
Ah bu çocuk işte bak.
geldi. Gvardiol topu aldı. Gvardiol gitti yerden pas.
Hakan görüyor musun? Hakan basamadı orada. Eyvah.
Mayer. Mayer Uğurcan. İkinci hamle Mayer çizgide. Samet ikinci topu aldı.
Özme!
Gözler maçın yardımcı hakeminde.
Offside.
Vallahi.
Offside.
Offside, offside.
Ulan hakem çalsana, adamlar öldü be.
Offside.
Oh.
Vur.
Acayip bir pozisyonda 79.
<laughs>
dakika.
Oo, Ferdi bak çocuk helal olsun çıkardı.
E tabi canım, topu kurtaracağım diye adam sakatladı belki kendini ya.
Derin bir nefes.
Vallahi.
Bakalım. Hakan yerden pas şimdi gol pozisyonu Yunus Akgün, Livakovic, Yunus.
Hakan.
Ah be Yunus be.
Ay be Yunus. Oo, Yunus be ulan ne şanssız adamsın ya.
Yunus Akgün.
Harbiden ya. Vallahi çok kısmetsiz ya.
Hiç bekletmedi kaptan Hakan.
Önde kalsa var ya, ayağına çarptı, ondan çıktı ya.
Yunus ceza alanı. Livakovic'e çarpan top. Sonra Yunus'a çarptı, dışarı gitti.
Hakan Çalhanoğlu çok hızlı attı arabasını.
Stanisic
Ver hocam çıkar kartını.
işaretini vermediğini ifade ediyor.
Heh, rahatlasın yani hocam.
Kartla gelecek Mayer'e.
Heh, şimdi rahatlanır, gazını alırsın.
Modric orada. Modric. Kart Modric'e. Modric çok sinirlendi.
Modric kendi sahanda da haklısın tabii.
Taylor'a
Modric çeneye vurdu Modric'te. Modric!
<clears throat> Gene Modric hepsinden iyi be.
hemen kullanmışlardı köşe vuruşunu Anthony Taylor.
Modric iyi değil mi?
Tabii canım bak tam aynen disiplin şekilde 90 dakikayı çıkardı bak.
Topun çeyrek dairede olmadığını işaret etti. Modric itiraz etti. Kart gördü. Bu arada ceza alanı içinde bir oyuncumuz yerde. Kafa sekti Samet. Elle müdahale beklentisi var Hırvatların.
Penaltı verdi.
Penaltıyı verdi maçın hakemi.
Verdi mi?
Anthony Taylor penaltıyı verdi 90'da.
Verdi değil mi? Heh.
İtiraz Kaan Ayhan.
Tamam oğlum itiraz etmeyin.
Ama abi.
Nasıl oluyor böyle ya?
Sarı kart çıktı.
Ağır bir karar. He? Öyle.
Şurada
Ya böyle penaltı mı olur lan?
ve penaltı kararı VAR devreye giriyor.
Yok yok.
El bile yok ulan burada.
Omuzuna vurmuş.
Vlašic'in kafa vuruşu.
Ha göğsüne vurmuş.
Omuz lan bu, böyle penaltı mı olur?
Yok yok penaltı değil.
Penaltı değil ya bu.
Değil değil.
Stuart Atwell.
O hızlı top birden ani olunca
Ya bir, eline de çarpmıyor ki.
Stuart Atwell. Bakalım, evet.
Penaltı değil ya pozisyon.
değil değil değil.
VAR devreye girer, bizim yedek kulübemiz çok net. Girmeli en azından.
Penaltı değil ya, bırak ya.
Net bir ifade Stuart Atwell için kullanmayalım
Yok yok.
Ya şuna penaltı verirse var ya, ya bu şu hakeme yazık yani, söyleyeyim.
İngiliz hakemler için. Evet, Anthony Taylor izlemeye gidiyor.
Ha, yazık ya, böyle penaltı mı olur ya?
Tabii canım öyle penaltı adama direkt şeyine göğsüne
Tamamen Hırvatların baskısıyla oradaki elle müdahale beklentisi sebebiyle bu kararı verdi gibi.
Hoca sana yakışmaz hoca bu karar.
Anthony Taylor işte çok net.
El yok, el el. El yok.
Zaten takım arkadaşından geliyor. Samet'ten geliyor.
iptal edecek ya.
Samet'ten gelen bir top olduğu için, takım arkadaşından gelen bir top olduğu için orada
İptal iptal.
El yok, el el.
Hakan'ın eli o pozisyon icabı açık olsa dahi penaltı olmayacaktı.
El yok. Hocam sana yakışmaz. Bak süper maç yönetin 90 dakika.
Bunu niye izliyor? Hala Samet'ten gelen bir top.
Bak süper maç yönettin.
Yok diyor.
Yapma.
Yok diyor.
Vlasic
Şurada bir kere el yok hocam. El yok, el.
Aa yok dedi, vallahi yok dedi.
dönüyor.
Ha bak helal be.
Ya. <laughs>
Bravo hocam.
<laughs> Zık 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 zık. Ulan ulan Hırvatlar ha. Bağırıp çağırıp bir de pozisyon yapmaya çalışacak.
İtirazı varmış.
Evet, çak.
Yunus
He.
Bizim aferin be.
Akgün bizim.
Koçum be. Helal lan Yunus sana.
Aferin sana ya.
Penaltı geçtik çeyrek finalde.
Aptallaştılar, gördün mü?
He.
Aa topa vuruyor, sarı kart.
90 dakikalık dilimde Cenk Tosun'un attığı golle 1-0 kazandığımız maç var.
Hakem pozisyonu görmedi.
4 yenilgimiz var.
Bak.
Penaltı. Gvardiol ortaya. Kafa vuruşu.
Hadi.
Savunmada Salih'ten Cenk. Cenk topu aldı.
Hadi Cenk yapıştır.
Top oyun alanında Kenan gitti. Kenan hızını kullanabilirsin şimdi Kenan.
Hadi oğlum yürü be.
Kenan Modric'i geçti. Kenan Yıldız bekledi.
Hadi aradan çıkar.
Yunus geldi. Kenan derine atamadı. Şimdi pas Bertu. Sağda boşluk verdi orada Bertu
Ya
Ah, ah, ah.
geriye.
Burada işte ne yapacağımızı burada bilemiyoruz ya.
Bertu çok ağır kalıyorsun oğlum ya. Hayır çok ağır kalıyor ya Bertu.
Hakan.
Vallahi Barış Alper kalsa daha iyiydi biliyor musun?
Alperen çevirdi. Abdülkerim yükseldi. Belyo Uğurcan.
Ah, ah, at yat yere, yat yere.
Bitirdi.
Kazandık.
Oyda!
Kazandık.
<laughs> Hadi bakalım hayırlı tıraşlar.
Aa, bravo.
<laughs>
Bravo Türkiye ya. Böyle oğlum oynayın lan işte.
Hoş geldin güzel futbol.
Oynamaktan zevk alalım.
Hoş geldin.
İzlemekten zevk alalım yani.
Oo helal ya hayırlı tıraşlar.
Hırvatistan 0, Türkiye 1.
Böyle işte ya.
<laughs> Macun.
Lideriz.
Hadi.
Lideriz.
Evet baba, nasıl geçti maç?
Vallahi şimdi ben maçın başında mağlup oluruz dedim ama Montella'nın gelişi takımı iyi etkilemiş ama güzel kadro yapmış adam.
Grubunda lideriz. İşte Avrupa Şampiyonası'na gidecek
Güzel kadro
Şimdi Allah
oyuncular.
yapmış.
Allah ama gerçekten takım da güzel oynadı.
İşte Almanya'da bizi
Biraz da İsmail orta sahada.
Evet İsmail.
gururlandıracak oyuncular.
Ahtapot İsmail çok iyiydi.
Evet.
Teşekkürler milli takım.
Ama tabii milli takım bu maç bu oyununu devam ettirirse ben Montella'yı şey görürüm yani.
Çok güzel. Çok güzel.
Tabii böyle
Bütün futbolcularımızdan öpen oyuncu.
Bir maç geldin şimdi o etki yapabilir. Değişik, yani futbolcular üzerinde olumlu bir etkisi olabilir ama çıkardığı kadro, oyuncu değişiklikleri
Modric yıkılıyor.
evet, çok güzel.
falan yerindeydi.
Montella döneminde
İnşallah böyle devam eder. Hayırlı olur. Biz yanılırız inşallah yani.
İnşallah inşallah bize inanalım yani.
Çok beğendim.
1-0 kazanıyor
Evet.
Evet sen?
ve hayat yaşamayı beraberinde getiriyor.
Ben de işte milli takımı çok beğendim. İşte böyle oynarlarsa hem halk daha iyi yani kilitlenir.
Opus Arena deyince aklıma Avusturyalı Opus grubu geliyor.
Tabii destekleriz ya.
Bir şarkı şimdi çok güzel olur.
Hem de daha iyi destekler olur. Hem de
Aynen.
Life is Life Opus'tan.
milli takımımız da iyi top oynar yani.
Opus
Evet, aynen.
Böyle galibiyetler gelir.
Arena'da milli takımımızın zafer gecesi.
Evet arkadaşlar, videomuz o kadar. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri severiz. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Maç sonu röportajlar.
<laughs> Çok kötü çaktık.
Sizin
Bass in your face.